Trabzonspor gelecek sezon 3 ila 4-3'e mi dönecek? Wagner Pina transferi Bordo Mavililerin kafasında rahatlıkla bu sorunun ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu yılın 21 Ocak'ında verdiği röportajda 22 yaşındaki genç oyuncu şu dikkat çekici ifadeleri kullandı: "Orada da, eski takımı Belenenses, farklı değildi. Çünkü 4 ila 3-3'te sahip olduğumuz nüanslar şu anda sahip olduğumuza benziyordu. Bu yüzden çok fazla fark hissetmedim. Rahatım." WAGNERPINANINRÖPORTAJINDAN Wagner Pina aynı röportajda ulaşmak istediği yerin Premier Lig ya da Lig -1 olduğunu söyledi. Ayrıca, "Kendime güvenirsem asla kaybedemeyiz" ifadesi de dikkat çekiciydi. 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun sorusuna verdiği cevap şuydu: "Gidebildiğim kadar ileriye. Umarım oldukça yüksektir." 8 Şubat'ta Galatasaray'a yazıldı. Record gazetesi 8 Şubat 2025 tarihli haberinde Galatasaray'ın Wagner Pina'yı düşündüğü haberini yaptı. Ancak Sarı Kırmızılıların o tarihten sonra Yeşil Burun Adalı sağ bek için bir teklif yapıp yapmadığına dair bir bilgi verilmedi. Wagner Pina bu sezon Estoril Praia formasıyla 30 maçta 2 gol ve 4 asistle oynadı.